Hatme-i Hacegan'da ilk yirmi beş estağfurullah'ı getirdikten sonra birkaç saniye bile olsa üstadı hayal edin, mürşidinizi hayal edin. Mutlaka kalbinizi üstadınıza bağlamalısınız. Çünkü fayda orada, çeşme o. Bizim evimizdeki çeşme Şeyh Burhaneddin'dir. Pınarın başında Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam var. Herkesin evine bir çeşme. Bizim hepimizin evindeki kaynağımız, çeşmemiz Seyyid Molla Burhaneddin Hazretleri Kuddisi. Kalbimizi o pınarın önüne açacağız ki Cenab-ı Allah bizi rahmetine mahrum etmesin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın kalbine Allah-u Teala'nın akıttığı, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği o feyzin talibiyiz biz. Biz o füyüzat kalbimize girsin istiyoruz. Bu ahir zamanda vallahi başka türlü olmaz yani.